Bir orta yaşlı bir hanım bir odada bir metrekarelik yere sandalyesini koymuş, yıkamış, silmiş, süpürmüş. Sadece bir metrekarelik yerde yaşıyor. Obsesyon bulaşıcıdır. Anne temizlik konusunda obsesif bir rahatsızsa çocuk bunu alışkanlık haline getirebilir. Obsesif kompulsif kişiler günün birinde mutlaka ağır depresyona gireceklerdir. Bugün obsesif kompulsif bozukluğu anlatmaya çalışacağım. Obsesif kompulsif bozukluk deyince biz şunu anlarız. İnsanın inançlarına, gerçeklere, doğrulara, bilime ters bir takım fikirlerin istenmedik biçimde düşünce alanına saplanması, bu düşünce alanına saplanan fikirlerden kendini kurtaramama ve bundan dolayı duyulan sıkıntı ve o sıkıntıyı gidermek kastıyla bir takım hareketlerin tekrar tekrar yapılması. Obsesif kompulsif bozukluk oldukça yaygın bir durumdadır. Pek çok insanda obsesif özellikler vardır. Bunun dereceleri vardır. Bunlardan birincisi obsesif kişilik özellikleri. Bunun bir derece yukarısı obsesif kişilik bozukluğu, bir derece yukarısı obsesyonlar. Tiplerinden hemen bahsedeyim. Bunlardan bir tanesi terslikler obsesyonudur. Ya da acaba yakınlarıma zarar verir miyim? Acaba önlenemez bir dürtüyle bir şey yapar mıyım tarzındaki bir düşüncenin düşünceden atılamamasıdır. Dolayısıyla insana büyük bir sıkıntı verir. İkincisi dinsel inançlarla ilgili olan obsesyonlardır. Hakim inanca ters bir takım fikirlerin düşünceden çıkarılamayışıdır. Bu da ızdırap veren bir şeydir. İnsanda büyük suçluluk duyguları oluşturur. Diğeri ise cinsel konulardır. Cinsel konularda yakınlarına, çocuklarına, yasaklanmış olan şeylere karşı bir cinsel istek hisseder miyim tarzında ortaya çıkan düşüncelerdir. O da kişiye ızdırap verir ve bunu atamaz. Dördüncüsü de düzen obsesyonudur. Düzen obsesyonu genellikle her şeyin yerli yerinde olması demektir. Koyduğu objenin hep aynı yerde bulunması gerekir. Birisi onu oynatsa gelir tekrar değiştirir, gelir tekrar değiştirir ve dolayısıyla gelen konuk da bunun ne olduğunu anlayamaz ve bundan dolayı da sıkıntı çekilir. Bir de bunun üstüne üstlük obsesyon diye daha çok anla, anlatabileceğimiz şeylerden birisi ciddi temizlik obsesyonlarıdır. Ciddi temizlik obsesyonları herhangi bir şekilde kirlendim, pislendim, etraftaki tozlardan rahatsız oldum, mikroplardan rahatsız oldum Tarzında obsesyonlardır. Bu obsesyonlar beyne saplandıkça kişi günlük işini göremez. Dolayısıyla el yıkamak gerekiyorsa kendine bir sayı belirlemiştir. En az beş kere elini yıkayacak, sabunlar tüketilecek, sular akıtılacak, çamaşırlar yıkanacak, dışarıdan eve girince kimse sokulmayacak, herkes önce banyoya girecek, onların eşyaları yıkanmadan kullanılmayacak tarzında obsesyonlardır. Bunlar da çok büyük bir manevi anlamda yük getirir ve aile yaşantısını ciddi biçimde bozar. Herhangi bir pandemi uyarısı olmaksızın, gerçek bir sebep olmaksızın her şeyin kirli olduğu fikriyle defalarca yıkanması, defalarca antiseptiklerde bekletilmesi, buzdolabına konmakta zorlanılması, giyimin kuşamının pazar için ayrılması gibi çok ciddi obsesyonlar vardır ve bunlar çok ciddi biçimde tedavide zorlanılan obsesyonlardır. Medyada gösterilen bir filmde de temizlik obsesyonları çok gündeme geldi. Halk bu konuda bilgilendi ama günlük yaşamda çok daha ağırları var. Örneğin bir tanesini söyleyeyim ben size. Bir orta yaşlı bir hanım bir odada bir metrekarelik yere sandalyesini koymuş, yıkamış, silmiş, süpürmüş. Sadece bir metrekarelik yerde yaşıyor, yemeğini orada yiyor, çayını oraya getirtiyor, bardakları yıkatıyor. O şekilde bir metrekarelik alanda yıkıyordu. Ve bir kısım şeyler vardır temizlik anlayışı içerisinde. Dışarıda tuvalet yapmamak, hijyene tahrik etmemek için bu konudaki temizlik kurallarına çok çok sıkı sıkıya uymak gibi obsesyonlar vardır. Obsesyonsuz insan olmaz. Hastalık boyutuna gelmesi onun çevresine verdiği rahatsızlıkla kendisini gösterir. Bakın en basit şekilde bir şey söyleyeyim ben size. Nazar değecek düşüncesiyle tahtaya vur. Herkeste gözüken bir şeydir. Bu da bir obsesyondur. Yap boz dediğimiz bir şey. Oraya vurursa kötü şey olmayacak gibi gerçek dışı bir yaklaşımla insanlar inanır ve bunu yaparlar. Obsesif özellik taşıyan kişilerde başarı getirebilir. Ama obsesif biçimde hastalık derecesinde yükselen bir trend olursa o yaşamın kalitesini ciddi biçimde bozar. Size bir örnek vereyim benim tanıdığım bir hastadan. Ünlü bir firmanın genel müdürü ciddi obsesif birisiydi. Yardımcılarına güvenmez. Her yardımcının evrağını sabaha kadar takip eder, izler, bakar. Gecenin saat on ikisinde genel müdürlüğün ışıkları söner. <laughs> Eve saat birde gider ve of yoruldum, ne kadar çok işim vardı diye eşyaların çantasını bir tarafa atar.
Ve en sonunda boşandılar. Obsesif kompulsif hastaların yakınlarında çok ciddi biçimde huzur bozulur. Mükemmelliyetçilik son derece önemlidir. Kendisinin yetkin olduğunu düşünür. Ben yetkiliyim, yetkinim, bu işi çok iyi yaparım diye düşünür. Benim dediğim doğrudur, dediğimi yapın der. Sürekli gergindir. Obsesif kompulsif kişiler ciddi biçimde gergindirler. Bedensel belirtiler yaşarlar. Ağrılar, sızılar yaşarlar. Kendi kuralları doğrultusunda yaşam isterler. Onun koyduğu kurallara göre yaşarsanız mesele yok. Onun kurallarının dışına çıkarsanız müthiş bir depresyon görürsünüz. Obsesif kompulsif kişiler günün birinde mutlaka ağır depresyona gireceklerdir. Obsesyon genellikle genetik bir özellik olsa da obsesif bir insanla yaşadığınızda da öğrenme faktörü de sizi de obsesif yapabilir. Obsesyon bulaşıcıdır. Örneğin annesi ciddi obsesif kompulsif bozukluksa çocuk da ona bakarak obsesif davranışları benimseyebilir. Örneğin temizlik. Anne temizlik konusunda obsesif bir rahatsızsa çocuğunu banyolarda yıkayarak, çamurlarda gezdirmeyerek, dışarıda giydiği elbiseyi evde giydirmeyerek çocuk bunu alışkanlık haline getirebilir. Birinci sırada biyolojik tedaviler uygulanıyor. Biyolojik kökenleri ortaya konduğuna göre siz oraya gerekli ilaçları göndererek kişide çok ciddi başarı elde edebiliyorsunuz. Bir de psikoterapi anlamında davranışçı yaklaşımlar var. Davranışçı yaklaşımlar güç ve zaman alıcı bir şey. Ee, örnek olarak söyleyeyim. Elini kırk beş kere yıkamak zorunda kalan bir hanımı yavaş yavaş azar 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 kırk üçe, kırk ikiye, kırk bire indirmek gibi bir örneklerle yapılabilir. Obsesif kompulsif bozukluklar direkt beyin biyolojisiyle ilgilidir ve bu işin tedavisi de biyolojik yöntemler ön planda gelir.